Evet sayın takipçilerim, kendi bahçemizdeki elmamızı, siz bu incire ne dersiniz? Elmayla daha neredeyse elmadan daha büyük. Evet, Bismillahirrahmanirrahim. Elmayla neredeyse daha büyük yani, maşallah. Şuna bak hele. Sayın takipçilerim, bu incire sizin orada ne diyorlar? Onu yazarsanız memnun olurum. Ben bunu tabak inciri olarak getirdim, diktim. Siz ne diyorsunuz ona bir bakalım. Evet, elma kadar büyük. Farkındaysanız elma bu, incir bu. İkisini de şöyle koyayım.
Evet.
İç kısmı da bu şekil gözüküyor. Bunun tabak inciri dememizdeki usul, bıçakla kesip çatalla yiyebilirsiniz. O şekil büyük yani. iki üç kişi paylaşabilecek şekilde rahat. Siz de bu incirlerden bilgi almak isterseniz beni takipte kalınız.
Güzelliği.
Teşekkür.